Merhaba oyuncakçı.
Merhaba.
Ben bir tane bunu istiyorum.
Kamyon mu istiyorsun? Hangi kamyonu istiyorsun?
Bunu.
Hangisi?
Bu.
Mavili kırmızılı olan mı?
Evet.
Ama o çok pahalı. Paran var mı?
Var.
Bu yetmez. Biraz daha vermen lazım. Çok mu var senin paran bakayım?
Ama
Vay canına. Tamam, alabilirsin şimdi. Bu kadar yeterli.
gösterdim oyuncakçı.
Güzel güzel oyna. Annenin sözünü dinle, tamam mı?
Ne oyuncak var? Bundan bir tane araba alacağım.
Hangi arabayı istiyorsunuz? Hoş geldiniz.
Bunu.
Sarı araba. En güzel arabamızı seçtiniz. 200 lira.
200 lira verdim.
Teşekkürler. Oyuncağınızı alabilirsiniz. Başka bir şey de almak ister misiniz?
Evet.
Ha, parayı peşin verdin. Tamam. Hadi git al bakalım şimdi.
Bunu. Ve bunu.
Evet. Şimdi onlarla evinize götürüp oynayabilirsiniz.
Bunu.
Güle güle. Oh, bugün iyi satış yaptık. Daha birkaç müşteri daha gelirse güzel geçecek. Ah, yine mi sen geldin?
Evet.
Yine mi oyuncak alacaksın?
Evet.
Hangisini seçtin? Traktör mü ne o? Kepçeyi seçtin. Tamam. O ucuz.
Ucuz.
Evet.
Ucuz sana. Ucuz para verdim. Ucuz.
Bununla 3 tane araba alabilirsin. Git şimdi 3 tane araba seçebilirsin oradan. Küçüklerden ve arkada beğendiğini alabilirsin.
Bunu, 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 bunu alacağım.
Tamam, 3 tane onu mu aldın?
Evet, 3 tane aldım.
Güle güle.
3 tane.
Hey, bu çocuğun da annesi babası buna ne kadar çok para vermiş ya. Geldi bir sürü oyuncak aldı. Bütün oyuncakları o aldı.
Tekrar geliyorum.
Ah, yine mi sen geldin ya?
Evet.
Ya senin ne kadar çok paran var. Ne alacaksın? Hangisini istiyorsun?
Bunu.
O çok pahalı.
Neden?
2 tane para vermen lazım onun için.
Tamam.
Var mı hala 2 tane paran?
Var.
Oo, sen önce.
2 tane var.
Oo, bir sürü paran var senin.
Ve bir. Evet, bir sürü.
Dur dur, hepsini bana bırakma. Al, diğerleri senin olsun. Ben aldım paramı içinden, bunu cebine koy. Kaybetme, dikkatli ol, tamam mı? Güzelce koy cebine, düşmesin. Arabanı alıp gidebilirsin.
Bunu mu?
Hayır hayır. O değil. Büyük olanı seçtin ya, onu almalısın. Onun parasını verdin.
Evet, İstanbul traktörü.
Onunla dağlara mı çıkacaksın? Nereye gideceksin ya kocaman araba?
Onları dağlara çıkacağım, dağlara.
Allah Allah. Bir sürü araba aldı kendine. Ne yapacaksa hepsini.
Hadi dağlara.
Merhaba, merhaba oyuncakçı. Bir minut dikkat alabilir miyim?
Evet, alabilirsin tabii ki de.
Para, para.
Evet evet, sakın parasını vermeden gitme. Getir bakalım. Teşekkür ederim. Şimdi alabilirsin motosikletini.
Teşekkür ederim bana verdiğin için.
Rica ederim. Gene mi sen geldin?
Evet.
Ne istiyorsun bu sefer? Tamam, alabilirsin.
Yap. Aa, affedersin, param yok.
Param mı yok?
Evet.
Paran yoksa veremem sana oyuncak.
Aa, bak varmış. Hala.
Hala var, tamam. Alalım. Diğerlerini cebine koy. Düşürme sakın. Güle güle. Oyuncağını almayı unuttun. Oyuncağını al da git.
Tamam.
Parasını verdin, oyuncağını almadın.
Aa, ben neyi?
Yeşil traktör istedin ya.
Öteki taraftı.
Bir sürü arabası oldu ya. Başka çocuklara araba bırakmadı bu çocuk. Bak gene geliyor.
Merhaba.
Ne istiyorsun ya? Yine mi oyuncak alacaksın? Yeter artık.
Bunu.
Tamam, o benim hediyem olsun. Küçük o. Ona para vermene gerek yok. Alıp gidebilirsin. Aa, hala para veriyor ya. 3 tane araba alabilirsin onunla.
3 tane aldım.
Tamam, hadi git bakalım. Hey Allah'ım ya. Yine gelir biraz sonra. Bak geliyor işte.
<laughs> Geldim.
Gene mi geldin?
Para yapmadan aldım onu.
Ne?
<laughs>
Çabuk geri gel. Çabuk. Bak ya, artık para da vermiyor bu çocuk.
Şimdi para bırakacağım.
Çabuk paramı getir, çabuk.
<laughs> Paranı mı vereyim yani?
Öf, ver şu bütün paraları, al arabaları git ya. <laughs> Ver.
Merhaba. Bir tane verdim.
Tamam. Al artık ne istiyorsan, yeter. Bütün oyuncakları bitirdin dükkandaki ya.
Hala var anne.
Ben annen değilim senin, oyuncakçıyım çocuğum. Karıştırdın herhalde.
<laughs> Önce şöyle var bak.
Evet, hala var. Al da git hadi. Görüşürüz, güle güle. Ne bitmez parası varmış ya. Bir an önce bitirse de artık biz de rahatlasak. Yeter artık, ben yoruldum, evime gitmek istiyorum ya. Sabahtan beri geliyorsun.
Para verdim.
Hala para veriyor ya.
Para işte la. Alabilirsin para da. Bunu alabilir miyim bu traktörü?
Alabilirsin evet.
Her model araba aldı. Daha ne kadar araba alabilir acaba?
Arabaları alıyorum.
Senin annenin babanın bu oyuncakları aldığından haberi var mı?
Mama.
Emin misin?
Anne.
Bu kadar çok para verirler mi sana?
Acaba ne kadar istersiniz? 5 lira ister misin 5 lira?
Bu yetmez. Bir tane daha ver, bütün arabaları sana satayım.
Tamam.
Tamam, bütün araba bitti mi paran?
Bitti.
Tamam, bakayım. Aa, gerçekten bitmiş bütün parası sonunda. Bütün arabaları alıp gidebilirsin artık. Hepsi senin olsun ya.
Tüm arabaları alıyorum.
Al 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 al. Bütün arabaları al git. Al git, hepsi senin olsun. Yeter artık ya. Git, gelme de daha benim dükkanıma. Yeter ya. Al al al. He, bir tane bir tane alıyor bir de. Hepsini al.
Bitecek.
Bitecek bitecek, az kaldı hadi.
Dur.
Birazcık dinlenebilirsin.
Ayırıyorum ben.
<laughs> Sen söylemiştin ama. Ay, daha iki tane daha var. Ne zaman bitecek bu çile, yeter. Allah Allah. Gel ikisini de birlikte al, öyle git bari. Tek tek taşıma ya. Hiç de söz dinlemiyor. Ne kadar yaramaz bir çocuk bu. Oh, çok şükür bitti sonuncu araba.
Turuncu araba.
Sonuncu arabayı da aldı gitti.
Bitti, arabalar bitti. Görüşürüz arkadaşlar.